I'm so sick of this fake love, fake love, fake love. I'm so sorry, but it's fake love, fake love.
Jason Derulo, BTS ile birlikte hazırladıkları ve seslendirdikleri Savage Love Remix versiyonu ile Billboard Hot 100'ün zirvesinde yer almıştı. Ancak TikTok'ta yayınladığı kutlama videosunda parçanın orijinal versiyonunu çalıp, BTS'ten hiç bahsetmiyor ve başka arkadaşlarını taliyor. Bu davranışı ile ARMY'lerin, BTS'i yok saymak eleştirisine yol açtı. Bu eleştiriler açılan #JasonDeruloCoverParty hashtag'inde dile getirildi. Eleştirilerin odağında Savage Love'ın 5 aydır piyasada olmasına rağmen ancak BTS ile işbirliği yaptıklarında bu başarıyı elde edebildiği vurgulanmaktaydı. Jason Derulo, BTS'i şarkıya puan getiren kitleyi genişletmek için bir araç olarak kullanıp, sonra da gruba hak ettiği payı vermemekle eleştiriliyor. Bazı ARMY'ler ise Jason Derulo'ya, çok yanlış bir fandomu kızdırdın, ARMY bunu yanına bırakmaz, kara listemizdesin artık şeklinde resti de çekti. Açıkçası ben Jason Derulo'dan böyle bir vefasızlık bekliyordum. Sonuçta adam, Naughty, Haylaz ve Ötesi ünvanıyla bilinen ve bununla övünen bir isim. Bu arada parçalarını beğenir, kendisini dinlerim, müziği gayet iyidir. Ama hassas değil işte. Yine, BTS söz konusu olunca tertipçilik yapıyorsun diye kızanlar olacaktır. Ama orijinal Savage Love ile BTS ile olan remix versiyon arasında bariz bir fark var. Çağımız fikri mülkiyet çağı. Kimsenin hakkını yedirecek hali yok. Bakalım, belki hatasından dönüp bir jest yapar.
Don't give away. I don't give away. Don't give away.